Arkadaşlar merhaba. Bugünkü dersimizde C ve D harflerinin uygulamasını yapacağız. Öğrenecek olduğumuz konular Layer, Properties, Mirror ve Join. Uygulamamıza öncelikle bir önceki çizimimizi açarak başlayalım. En son çizimimizde B harfini yapmıştık. Şimdi polyline komutunu çalıştırarak bir çizgi çizeyim. Biliyorsunuz polyline ardışık çizgiler çizmemizi sağlıyordu. Bu çizgilerin renginin farklı olduğunu görüyorsunuz. Herhangi bir çizginin rengini değiştirmek için üzerine tıklayıp sağ tuş yapıp Properties ile özelliklerini açıp açılan pencereden Color yazar yerden rengini değiştirebiliyorduk. İstediğimiz renk yapabiliyoruz. Bunun haricinde layer kullanarak da layer komutunu kullanarak da bir çizginin, bir şeklin rengini değiştirebiliyoruz. Daha önceden yaptığım layer'ları gördünüz. Leave layer sekmesine tıkladım. Leave layer ile yeni bir layer açtım ve çizgi diye yazdım. Ve rengini bakın şuradan sarı yapıyorum. Seçtim. İstersem istediğim ton değerlerini getirmek için burada bir imleç var. İmleci hareket ettirebiliyorum. Hareket ettirdikçe bakın ekran değişiyor rengi. Ekranda görüyorsunuz. Ve böylece seçtiğim rengi istediğim şekilde çizgiye de aktarabiliyorum. Örneğin seçip tüm çizgileri sağ tuş Properties yapıp buradan çizgi layer'ına gelirsem çizgiye tıkladığımda renkleri sarı oluyor. Şu üstteki çizgi neden sarı olmadı? Çünkü onun manuel olarak ayarlamıştım çizgi rengini. Bakın tekrar şöyle yapayım. ESC yapıp çizgilerin tüm ikisinin seçiminden kurtulayım. Sonra üstteki çizgiyi seçtim. Sağ tuş yaptım. Properties'e geldim. Bakın burada renk seçili. Ben bunu layer olarak, by layer, yani layer tarafından atanan rengi seç deyip bunu imgelemem lazım. Ve sonrasında da şu anda sarı renkte çizim yapıyorum. Fakat A harfinin tümünü nasıl yapabilirim? A harfinin de hepsini seçerek, örneğin tüm çizgilerini seçerek sağ tuş yapıp Properties'e tıklayıp bakın gördüğünüz seçeneklerden buradan çizgi layer'ına gelirsem çizgi layer'ını seçtiğimde sarı renk olduğunu göreceksiniz.
B harfini de seçip sağ tuş yapıp properties dersem daha önceden belirlediğim layer'ı, tabii ki layer'ı belirlemem lazım daha önceden. Bakın çizgiye geldiğim zaman sarı renk olacaktır. Çizgiye geldim ve sarı renk yapıyorum. Şimdi layer'ı geldim, tıkladım. Burada görüyorsunuz seçili layer çember layer'ı. Eğer ben herhangi bir nesne çizersem bunu mavi çizecektir. Sebebi şu anda AutoCAD'in layer'ının çember layer'ı olması. Bakın hemen şuradan görüyorsunuz. Seçili layer çember layer. Ben bunu değiştirmem gerekiyor. Şu anda çizgi layer'ına geldim. Artık seçili layer çizgi oldu. Ben şu anda herhangi bir komutu çalıştırırsam çizgi layer'ında çizecek olduğum için şu andan itibaren tüm renkler çizimlerin sarı olarak devam edecektir ve bu layer çizgi layer'ına kaydolacaktır. Layer ile ilgili daha sonraki derslerimizde yine uygulamalar yapacağız. Şimdi C harfini nasıl çizebiliriz? Bakın C harfi burada. Daire circle komutunu kullanarak daire yöntemiyle bunu yapmak istiyorum. Bakın kalınlığı harflerin 100 birimdi. Dışa bir daire çizip bu daireyi içe 100 birim offsetlersem C harfini oluşturabilirim. Tabii onun için öncelikle merkezini bilmem gerekiyor çemberin. Aslında her iki noktaya da çizim yapabilirim ama merkezini bildiğim bir çemberi çizmiş olayım. Şöyle bir çizgi belirledim. Merkezini bildiğim bir çember. Yarıçapı belli. Şimdi bunu çizdikten sonra offset komutunu kullanıyorum. Offset komutuyla birlikte aradaki mesafe 100 birimdi. Bakın distance komutuyla bir bakalım, tekrar bunu test edelim. DI yazıp distance komutunu çalıştırıp 100 birim olduğunu görüyorum harflerin kalınlığının. Şimdi çemberi 100 birim içeriye offsetlersem C harfinin o kalınlığı çıkacaktır. Offset komutunu çalıştırdım. 100 yazdım ve içeriye doğru offsetledim çizgiyi ve komuttan çıktım. Şimdi C harfinin şu çizgisini fakat dik gidecek şekilde, bu çok önemli, perpendicular açık olması lazım. 90 derece bağlantı komutu açık olması lazım. Çizip aynalayacağım aşağıya doğru. Hem mirror komutunu da görmüş olacağız. Herhangi bir yerden serbestten yakaladım. Fakat önemli olan şey şu, 90 derece işaretini görmeniz lazım. Gördüğünüzde tıklayıp ekrana 90 derece çizgiyi karşıya olacak şekilde bırakabilirsiniz. Şimdi bu çizgiyi merkezden aşağıya doğru eşit mesafede kopyalamam lazım. Yani mirror komutunu kullanarak aynalayacağım. Mirror'u çalıştırdım.
Kısa yolu MI'dir bu arada. Seçtim aynalayacak nesnemi. Enter'a bastım ve bu aynanın iki mesafesini belirledim. Enter'a bastım. Bakın çizgiyi merkezini baz alarak aşağıya aynaladım. Trim komutunu çalıştırdım ve istemediğim çizgileri sildim. C harfi hazır. Aynı şekilde D harfini de yine bakın daire çizerek yapabilirim. Yine merkezini belirleyeyim. Merkezini belirledim. Şimdi zaten biliyorum mesafesini, çemberi çizdim. İçeriye doğru 100 birim offsetleyeyim. Offsetledim. Şimdi bunu tam orta noktalarını belirleyecek bir çizgi çizerek sabitliyorum ve trim komutunu kullanarak C harfinin görüyorsunuz, pardon D harfinin sağ tarafını oluşturacağım burada. Diğer çizgileri kesmem gerekiyor. Trim'i kullanarak çizgileri kesiyorum ve referans çizgimi de sildim. Bu çizgiye de ihtiyacım olmayacak. Şimdi B harfinden yardım alacağım. D harfinin sol tarafını oluşturmak için bakın D harfinin sol tarafı B harfinin sol tarafına benzerlik gösteriyor. Copy komutunu çalıştırdım. Kopyalayacak olduğum çizgileri seçtim. Enter'a bastım. Yakalama yeri çok önemli. Bakın şuradan yakalıyorum. Bakın buradan yakalıyorum. Getiriyorum, yine buraya tıklıyorum. Şu anda D harfinin dış hatları oluştu. Şimdi bu çizgileri bakın çizginin üstüne tıkladığımda hareket ettirmem için noktaları belirliyor ve çizgiyi hareket ettirebiliyorum. Daha önceki derslerimizde görmüştünüz. Şimdi çizgileri birbirine yakınlaştırdım. Şimdi aradaki kopuklukları yine line komutunu kullanarak polyline'da kullanabilirsiniz. Birleştireceğim. Tekrar bakın burada line komutunu kullanıyorum. Hem göresiniz diye bunu yapıyorum. Space komutuyla da çalıştırabilirim. Space komutuna basarsam önce şunlardan kurtulalım. Bakın buraya bir line çizgisi daha çiziyorum. Evet. Şimdi bakın Space tuşuna basarsam bastım ve şu anda komutu çalıştırdım. Kısa yoluydu Space tuşu hatırlarsanız. Şu andan itibaren D harfimiz görüyorsunuz meydana çıktı. Join komutunu çalıştırırsam bakın şu an çizgiler ayrıdır. Join komutunu çalıştırırsam tüm çizgileri birbirine değen tüm çizgileri birleştirmiş olurum. Çalıştırdım. JO'dur kısa yolu. JO yazıp Enter'a bastım. Bakın tüm çizgiler artık tek bir çizgi olarak görülüyor. Aynı şey C harfi için de yapacağım.
C harfinin için bakın ayrı görüyorsunuz. J, O yazdım. Enter'a basıyorum seçip. Seçtikten sonra Enter'a bastım. Şu anda C harfi de birbirine bitişik olan tüm çizgiler tek bir parça olarak hareket ediyor. Biraz esneteyim C harfini sağ tarafa doğru move komutunu kullanarak hareket ettirdim. Aynı şey B harfi için de geçerli. Bakın buradaki harfler beyaz gözüküyor. Bunların beyaz gözükmesinin sebebi az önce sarı çizgi üzerinde varken referans çizgisi. Ben onu sarı renge çevirmiştim. Şimdi bunları tekrar seçip layer'larını properties'e giderek tekrar değiştireyim o halde. Çizgi yapayım layer'larını. Çizgi yaptım. Öğrenmiştim nasıl yaptığımızı. Şimdi B ve A harfini de J, O yazıp Enter'a basıp seçiyoruz. Tekrar Enter yapıp tek bir çizgi, yani birbirini takip eden çizgilerini tek bir çizgi olarak onaylatıyoruz programı. Harfler meydana geldi, görüyorsunuz. Bir sonraki çizimde E ve F harfi için buluşmak üzere. Hoşçakalın.